Savunmayı obanın içinden yaparsak cengi baştan kaybetmişiz demektir. Civarımızdaki dört tepeyi Alplerimiz tutacak. Obaya ani bir baskın olması durumunda Alplerimiz dere yatağından ve ormandan sızarak obaya destek olacaklar.
Emrin olur Gündüz Bey.
Söğüt'te ahval nedir Bamsı Bey?
Gündüz Bey'im, emrettiğin gibi Alpları Söğüt'e yerleştirdim. Balgay'ın baskınına karşı hazırlıklıdırlar.
Eyvallah Bamsı Bey.
Bu Kurna Tepesi'yle Şahin Tepesi'ne de Alpları yerleştirdik. Gayrı Söğüt'e girenin gözünün yaşına bakılmayacak.
Eyvallah Bamsı Bey.
Ha, Gündüz Bey, Abdurrahman Gazi Dündar Bey'i getirdiyse gayrı cenaze namazını kılalım.
Abdurrahman Gazi hala gelmedi Bamsı Bey.
Sen ne dersin Gündüz Bey'im? Şuncacık yoldur. Başlarına bir şey gelmesin. Ben varıp Alplara bir sorayım.
Beyim, Alişar Bey, Selçuklu askerleriyle obaya yaklaşmaktaymış.
Buradan anca o itin kellesi çıkar.
Obanıza Sancak Bey'i olarak geldim Gündüz Bey.
Alplerimi öldüren, beni oklatan sen değil misin Alişar Bey? Şimdi de karşıma geçmiş, gözümde çaput kadar değeri olmayan bir Moğol fermanıyla benden saygımı beklersin.
Alişar Bey, bu post Ertuğrul Bey'imin postudur. Moğol'a itlik edeni oturtmak yaraşmaz bize.